Kardeş. Beleşe bir maça gidelim de.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soruyorsanız ben deyim. Teşekkür ederim.
Tam var ya.
Son dakika şekliyle videoya başladım.
Medya market poşetiyle siyah poşeti getir.
Çünkü hiç aklımda yoktu. Rabia söyledi video çek kanka diye, çok güzel bir yerdeyiz diye. Akif ben bilmiyorum, sen bir yardımcı olur musun?
Sen birini yapalım önce.
Ha, burayı mı?
Heh, neresi burası?
Yo yapmışsın ya. Emin misin?
Arkadaşlar burası park bahçe.
Ha, farklı farklı. Çünkü bak dikkat etsen sigara dahi içmiyorum.
Burada size özel ayrılmış olan mekanlara geliyorsunuz.
Çünkü başım ağrıyor. Başım ağrıdığında ben
Sobası.
Anlat şimdi.
Şimdi burada sobamızı böyle değerlendirdik. Arkadaşım abi soba var bak, tehlikeli hareketler yapma.
Ne o?
Burada da lades yemiş bir Hüseyin var. <laughs> Lades dedi.
Böyle bir alan.
Mekan güzel. Böyle 7-8 kişi sığabilir.
Bayağı ya, bayağı. Şurada var koltuk boylu boyu. 3 sandalye.
Aynen.
Bir de şurası var.
Dışarıda da bir oturak yeri koymuşlar.
Ha, şurada da böyle bir alan var. Doğru, onu görmemiştim.
Bir de şurada bir bıyıklı bir arkadaş var, ona yoğunlaşalım.
Ona gideceğim. Şimdi kızları bir göstereyim. Burada tavuklarımız, sucuğumuz var. Rabia kestane çiziyor. Soba varsa kestane de olması gerekiyor.
Uzmanlık alanı. Aynen. Biraz zor bulduk ama bulduk.
Evet, Funda geldi. Sevgili görümcem. Güzel bir piknik organizasyonu şu anda. Rabia hatırlattı bu arada bu videoyu.
Ya dedim ki bu insanlar çarşamba günü akşam 18'de ne izleyecekler?
Niye girdik ki ladese?
Çeksene ya dedi.
Niye ladese girdik?
Kral.
Sen böyle
Allah Allah.
Bu hareket kral hareket yani.
yapacaksan ben girmezdim. Ne zaman lan?
Kanka şu an kafana taç koydum bir tane.
Hani?
Ya.
<laughs> Şimdi mangala gideyim.
Şel değil oğlum orası. Kasabın oraya mı gidiyorsun?
Mangala götürüyorum. Ay özür dilerim.
Önemli değil.
Burada Emre selam. Videoma selam.
Selamlar. İlk defa videonda oynuyorum.
Emre'yi hiç görmediniz. Evet, Emre bizim üniversiteden arkadaşımız. Ankara'da yaşıyor. Aslında çok görüşüyoruz ama hiç videomuza denk gelmedi.
Evet, öyle oldu.
Şimdi kendisi ne bu? Nargile. Nargile.
Nargile, aynen.
Nargile uzmanı.
Yemekten sonra çayımıza eşlik edebilecek en güzel
Ya sen bir şey olma.
Şey.
ekstralardan biridir nargile.
Size göre ama neyse.
Bize göre tabii, bize göre, bize göre.
Akif sevgili eşim de diyor ki nargileyi getirmek için. Aşkım diyor, Emre diyor nargile içer diyor.
Aklımda bak, aklımda derken yere attım yani.
<laughs>
Ben değil Emre.
Evet, aynen.
Burada da mangalımız var. Sevgili eşim yine başında. Böyle güzel güzel
Az boşaltalım, az boşaltalım.
pişiyor. Şöyle bir alan. Şöyle kısadan göstereyim. Herkesin ayrı kamelyası var. Herkes dışarıda mangalını yapıyor. İçeride sobasını yakıyor. Oturuyor. Gayet güzel bir yer yani.
Zemzem ne yapıyorsun?
<laughs> Hiç beceremedim ya.
Bence gayet doğal oldu işte.
Evet.
Patlıcan salatası yapıyoruz şu anda.
Patlıcan salatası.
Evet, biberlerimiz közlendi.
Aynen. Evet.
Zemzem işaret verdiğin anda geliyor.
Yeşil kırmızı.
Getir getir. Şuraya koy. Akif şuraya koyabilirsin. Patlıcanlarımızı şu an doğruyoruz. Sucuklarımızı koyduk. Çok güzel bir ziyafet yapacağız inşallah.
Sobaya yak onu, sobaya.
Pişenler ne alemde pişenler?
Yap.
Aha, hemen göstereyim.
Aynen.
Of, of, of.
Soğumasın. Of.
Yeni kameraman tuttu nasıl? <laughs> Böyle yani bir bilgilendirme yapalım dedim.
Evet.
Kızlar geldi, üşüdüler, ellerini yıkadılar.
Biz her zaman burada durmuşuz ki yanam şokta böyle.
<laughs> Bir ara info
<laughs> Soğuk bir
Evet,
çektik size.
Evet, bilgilendirme.
Bunlar ne?
Teşekkür ederim.
Bunlar ne yapacağız?
Sobalı evde
Ayrıca Hüseyin'le Lades'e girdik. Şu an benimle uğraşıyor.
hiç mi?
<laughs>
Işık kapandı. Sobanın böyle
Teşekkür ediyorum Emre.
Rica ederim.
yansımayı gösteriyor.
Böyle yani.
Ateş ediyor.
Devamını
Yani şey
Sofrada görüşürüz.
görüşmek üzere.
kendi evimiz değil mi babaannem?
Arkadaşlar soframızı kurduk. Her şey hazır ve sadece şu beyefendiyi bekliyoruz. Gelsin otursun da yiyelim diye.
Ya bu adam emekçi ya.
Boğazımızdan geçmiyor.
Geçmiyor değil mi Hüseyin ya? <laughs> Bize afiyet olsun.
Geldi ya.
Olmadı ki. Abla kestane kabuk.
Herkese selam. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Girişi yaptım. Piknikten video çektim. Onun üstünden kaç gün geçti Funda ya?
Bilmiyorum ki.
Neredeyse bir hafta geçti. Şu an Funda biz de dışarı çıkacağız. Bizim gittiğimiz bir çikolata kuşağı diye bir yer vardı. Oraya gideceğiz. Beni hiç böyle görmediğinize eminim. <laughs> Çünkü ben Funda'ya, Funda bana makyaj yaptı. Nasıl? Şu an kamerada çok belli olmuyor ama eyelinerım var. Biraz da kahverengiliğim var. Funda'yı da göstereceğim size.
Ben ışıkta gözükmek istiyorum.
Burada gel.
Hi guys.
Funda'nın makyajını da ben yaptım.
Tabii ben esmer olduğum için çok fazla anlaşılmıyor.
Şimdi dışarı çıkıp çikolata yiyeceğiz. Orada görüşürüz.
Sadece çikolata demezsek.
Yani.
Videolarız.
<laughs> Evet, hadi bay bay. Hı. Hı. Gözüküyor muyum acaba?
Hayır. Elin gözüküyor sadece.
Tamam.
Işık çok güzel.
Tatlıdan evvel çiğ köfte yiyelim dedik. Burada Adıyaman Bey miydi?
Adıyaman Bey'i.
Adıyaman Bey çiğ köfteci diye bir yer var. Hiç denememiştim daha önce. Funda'yla deneyeceğim şimdi.
Ben de hiç denemedim. <laughs> O denemediği için.
Normalde bir tane bir yer vardı.
Deneyeceğiz.
Funda zeytinyağını pek sevmiyor. Orası da biraz yoğun zeytinyağlı. O yüzden buraya deneyelim dedik. Yorulduk, bayağı yürüdük ayrıca.
Güveniyoruz Adıyaman Bey'e. Yani biraz yürüdük, evet.
Suşimiz geldi. Şunlar da şey galiba.
<laughs> Yeme aparatı.
Şey ama biraz bu döner şey değil mi bu?
Şöyle. Bunu resmen şu an sabote ediyorsunuz Deniz abla. Şöyle bunu sokuyorsun içine. Böyle. Yemeyeceğim.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Gayet böyle yenilen bir şey yani. Bunda bir şey yok ki.
Tatlıcıya geldik. <laughs> Ebroli söyledik bir tane. Bir tane de leylak söyledik şöyle. Çok güzel. Teşekkürler.
Başka bir isteğiniz var mı?
Sağ olun. Çayımız da geldi. Biz gömülüyoruz.
Senin makyajın mı güzel, benimkisi mi güzel?
Hı? <laughs> Seninki tabii ki çünkü ben yaptım.
Saçma sapan konuşma.
Ama senin eyeliner'ın. Ama şimdi kafa şuradaki yoğunluk gitmiş.
Gidecekti kanki zaten, o kalır mı öyle?
Kapanış için kocamı çağırdım. Yemeğimizi yedik, aşımızı içtik. Kajun Corner'a gittik. Funda gelir gelmez <laughs> başını çıkarttığından mütevellit.
Eşli bir şey yaptık benim yerim.
Ben onun yerine yer değiştirdim. Ben de onun bıyıklı haliyim. Merhaba arkadaşlar. Size videonun sonundan sesleniyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı,
Ama çok ruhsuzsun.
Abi sen şey yap, ağzını kıpırdat ben söyleyeyim. Yani benim yerime geçtin ya sen.
Ha.
Kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Şey Nihat Hatipoğlu gibi söylüyor. <laughs>
Dur bir dakika.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Aşkım dur, sen ağzını oynat Funda. 1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, bugün yine kapanış videosundayız. Bugün Funda'nın yerine geldim, görüyorsunuz. Çünkü Funda başını açtı, o yüzden ben geçtim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
<laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.